Merhaba arkadaşlar. Ben Melih Taşdeğmen. Bugün sizlerle birlikte Party Panic oynuyoruz uzun zaman sonra.
Party Panic.
Evet, Party Panic. Ben artık ders videoları çekmiyorum. Şey videolarının, oyun videolarını daha çok sevdiğinizi düşünüyorum. O yüzden artık oyun videoları çekeceğim. Şimdi Party Panic'i bilenleriniz vardır. Mini oyun partisi oynuyoruz. Bu arada kardeşimle oynuyoruz. İki kişilik oynayacağız. Sağdaki dinozorlu mavi olan benim. Mor da kardeşim. Bir dakika.
Oh. Da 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 da.
Tamam. Neden vuruyorsun bana bakayım? Eğlenceli olacağını düşünüyorum.
<laughs>
Başlayalım bakalım maceraya.
Ne yapıyor?
Başlayalım bakalım. Efma yapma.
Gel buraya.
Çünkü geldim.
<laughs>
Yapma.
Ya ben hiç... Aa! Kanadım gitmiş. Kanadımı bulabilir misin abi?
Hayır hadi.
Kanadım gitmiş.
Ya bir geri gel. Öyle işte. Şimdi başka bir şey basmayayım, bekleyelim. Bas çarpıya. Ya of ya.
<laughs> Ya ne yapayım?
Bak gıcık kapıyor ya bu çocuk. Ben de gıcık oluyorum buna.
<laughs>
Wow, bu benim zıplayan. Uuu. Başlayalım bakalım maceraya. Mavi kumandası olan benim, dönüyor şu an. Mor da kardeşim.
Benimki de. La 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 la. Allah.
Tamam. Bunda eğiliyoruz, eğiliyoruz, zıplıyoruz, eğiliyoruz, eğiliyoruz, zıplıyoruz, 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 eğiliyoruz, zıplıyoruz, eğiliyoruz, eğiliyoruz, zıplıyoruz, eğiliyoruz, zıplıyoruz. Aa, aa.
Öldüm.
Kardeşim öldü. Hayır, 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 hayır.
Lava değsek bir şey olmuyor.
Aa, hayır. Oo. Oo, ah ya, ben de öldüm.
<laughs>
Kazanan Şimşek 32-23. Ben 711 puan aldım. Kardeşim 500 küsür aldı. Ben vurmadım ki. Babür vurdu.
Babür kim?
Babür. Hadi. Aa, itfaiyeciler.
<laughs> Abi vurma ne olur.
Sana vuracağım. Vah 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 vah.
Abi. Ne olur vurmayalım.
Vah.
Vurmak yok.
Var.
Yok.
1000 olursam vururum sana.
Hayır vuramazsın.
Ah. Aa, vuramadım. Geçiyor beni.
<laughs>
Ya hocam hani vurmak yoktu ya?
Ay özür dilerim, sen de bana bir kere vur. <laughs>
Ya ben boş ver.
Yanıyorsun.
Sen de yanıyorsun.
Yo.
<laughs> Ya yanmayacağım.
Ben 1000 oldum. Hemen vurayım onu, dur.
<laughs> Abi vurma.
Sen bana vuruyordun.
Ya abi. Vurma. Vurmak yok dedik.
Hadi 1000 ol bari.
Hadi hadi.
1000 olamayacak ha, oldu.
Oldu. <laughs> Eşitlik.
Ya neden ya? Hocam ben affetmiyorum bu kızı. Zaten ben öndeyim. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hayır, yeme çılgınlığı.
Ya hayır. Of.
Bu çok zor.
Bana göre çok acayip zor.
Ye, iç. Yiyebildiğimiz kadar yiyeceğiz. Ham hum him hum ham hum. Hoppa, kim inecek? Aa, yanlış tuş.
Ah! <laughs> Ah!
Ben yeniyorum. Sen daha 75'sin, ben 225'im. Ya! Ha, aa! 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 Nasıl olur? Hayır, hayır, hayır. Sen elma yiyorsun. Elmayı çabuk bitirmen lazım. Nasıl benden önde oluyor?
Ah! <laughs>
Oh, yandan yandan. Ha, üzüldün mü? Ha, yetişemez ki ha. Ha, ha.
Ah! Elmayı çabuk bitirmesin.
Nam nam nam, nefismiş tadı elmanın.
Dıtı. <laughs>
Yapma. Tavukları yakala, yakala, yakala.
Vurmak yok.
Tavukları yakala. Senden alacağım full.
Ya abi.
Tamam tamam.
Hangisi ama? Ya vurmak yok.
Daire.
Vurmak yok.
Al bakalım. Aa! Ya kaçtı. Aa, bu 200 olmuş bile. Şimdi Spiderman hızında gidiyoruz. Derdin derman Spiderman.
Ya! Tamam. Ama ben seninkinden alabilirim.
Hayır. Sen neden benimkini alabiliyormuşsun?
Ya vurmak yok dedim.
Burası benim kuyumdu değil mi?
Aa, beni kuyuma koydu.
Ne? Ya. Kuyu lan.
<laughs>
Ah. Sonra engelli parkurda oynarız.
Aa evet.
Rız.
Sonra araba yarışı.
Rıziyer.
Değil mi?
Bir dakika, kaç dakika olmuş? 5 dakika. İyi var.
Bul.
Bul parayı. Ya hep en kötüler çıkıyor ya.
Evet.
Bana ne?
Bana ne?
Oh. Elmasları bul.
Elmasları bul.
Al sana.
Vurmak yok.
Üzüldün mü? Sen daha sıfırsın. Ben 200'üm.
Ben 100'üm.
Ben 250'yim. Yeniyorum seni. Seni çarşıya göndereceğim bir sonrakinde.
Ya! Ya vurmak yok.
Aa, 400 400 mü? Yo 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 yo. Oha.
<laughs>
Pardon çocuklar, oha dedim. Ya hayır. Süper mega. Ya bir tane daha alsaydım. Bak 650 650. Bana ne, ben kazandım. Of. Of. Ben mi kazandım yoksa? Topu renklerdir. Oley.
Ya.
Duaşlok. Fişi takar mısın acaba? Burada, burada.
Ben oradan başladım, oradan başladı.
Sen direkt mordan mı başlıyor? Neden?
Ne bileyim ben.
Taktın mı?
Hayır.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hayır, hayır.
Oo, çok hızlı atılabiliyormuşum. Bana ne? Hep mavi olacak. Hayır. Bak uçma özelliği buldum ben. Uhu. Uhu.
Daha öndeyim.
Uhu.
Hayır.
Uhu. Vuramıyor ki topa. Du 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 vurabilmeliyim. Du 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 du. Ya. Ya hayır, bin olmaz. Bin olmaz. Ya.
Yes.
Dokunayım mı? Ha? Bin bin.
Nasıl?
Aa! Üzüldün mü?
Babür, Babür.
Babür ne alaka?
Sen diyordun ya bana.
Ben kazandım. Yuhuu. Şimdi bir de engelli parkurumuz olacak.
Bir de ne biliyorsun?
Belki araba yarışı oynarız. Belki o da. Belki Sonic Racing. Racing. Açarken siz de göreceksiniz maalesef ki. Çünkü edit yapmayı bilmiyorum. Engelli parkurda seni ezeceğim. Hem de çok pis ezeceğim.
Ben edeceğim.
Görürüz.
İnşallah zor parkurlarda ederim. Kolay mı yaptın?
Ne bileyim, kolay molay yok ki, o seçiyor. Birinci parkur neymiş göreceğiz şimdi. Vurmak yok. Ya! Üstteki benim bu arada arkadaşlar. Alttaki kardeşim. Bunu da söyleyeyim.
Tekte geçtim.
İkimiz de tek tek geçtik.
Aa!
Üstteki tekrar hatırlatıyorum. Üstteki benim, alttaki kardeşim.
Aa!
Ya hayır. Ya.
Hiç ölmedim. Hayır. Bir kere öldüm.
Oley.
Hadi öl, öl.
Ben de bir kere geldim.
Vurmak yok.
Tamam, vurmayacağım bir daha, söz.
Öl. Benim için öl.
Ya of ya of. Yenmem lazım bu kızı.
Ah! Çok zorlanırsan benim için geçer misin?
Geçerim. Ben 4'teyim. Ve yeneceğim.
Ya.
Gözüm kapalı. Şaka şaka açık. Geçtim hepsini arkadaşlar. Son parkurda.
Abi abi abi. Ben geçeyim.
Ver geçeyim senin için. Ver ver.
Ben de senin... Hayır, ben seninkini
Ver. Kumandayı neden oradan bırak? Hayır geçme benim için. Benim için geçme istemiyorum.
geçeceğim. Sen de beni bekle.
Bekleyeceğim zaten. Ne zannettin?
Geçir beni ve bekle.
Ha bilerek olmadı pardon. Ben nasıl geçeceğim bunu ya?
Geçersin sen kendin.
Kuçu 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 kuçu. Hadi kuçu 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 kuçu. Burası bonus. Hop.
Bonus, bonuslar.
Ya zıplamadı. Ya arkadaşlar çok sinirim bozuldu şu an. Çok sinirim bozuldu.
Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Viu.
Yapma.
Viu.
Yapma.
Viu.
Yapma.
Görünmedi ki.
Siz de futbol FIFA'da oynayacağız inşallah arkadaşlar. Tek başıma.
Ama ben oynamam.
Sen oynama zaten.
Ama ben oynarım ama. Nasıl? Oha. Ya ver, ben kendim geçerim.
Hayır ben geçeceğim. Bana ne bana ne bana ne bana ne.
Sen 3 kere olmuşsun, ben 8 kere.
Geçiriyorum seni. Geçirmeyeyim mi?
Bunu ben geçerim.
İstemiyorum ama. Aa geçtim.
Tamam.
Şimdi tek bir parkur kaldı. Onu kim daha hızlı geçerse o kazanacak. Hayır. Hayır. Oh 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 oh.
Aa, beni bekle, beni bekle, tamam bekle.
Hayır. Sen de beni bekle. Sen de beni bekle. Ya ama ben seni bekledim. Oh.
Hayır.
Ay. Ay. Ter akıyor buramdan. Bak vururum bak. Beni bekle vururum. Hayır.
Hayır.
Ya hayır.
Ben senden daha iyiyim. <laughs>
Tepe tak. Hayır. Hayır. Bak bekle. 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 Bekle.
Kazandım.
Hain nedir, nasıl olunur? Yazıklar olsun. Şimdi arkadaşlar Sonic Racing oynayalım biraz.
Olsun.
Araba yarışı. Sonic araba yarışı. Girelim mi? Duyamıyorum. Girelim mi?
Çıktım.
Sen yapma. Elif ma.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Boş yapma. Bakın burada FIFA'mız var. FIFA'da oynarız size. Team Sonic Racing'e girelim bakalım. Araba yarışı. Açılana kadar size sohbet edelim bakalım. Bayağıdır yoktuk. 2,5-3 ay. Yapamamıştım.
9 ay.
9 ay değil.
9 gün. 9 yıl.
Değil. Ha ha.
O zaman 9 yaşındayım. Be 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 be.
Susar mısın acaba? Aa.
Ah.
Bıts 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 bıts.
Sen hangisine bastın?
Team Sonic Racing diyecek şimdi.
Oraya bas deyince basacağım.
Bas bakalım. Bu olsun. Bu sefer benim istediğim. Bu olsun.
Ama onu da düş.
Şimdi karakterimizi seçiyoruz. P1 benim, yukarıdaki benim, aşağıdaki kardeşim. Ya ben Metal Sonic'i seçtim. Şu yukarıdaki Metal Sonic benim. Sen de seç bakalım. 10. A grubu benim. Hayır, hayır, ya hayır. Sen aynı grupta olmayacaksın. Sen hep 12. oluyorsun. Hep 12. oluyor bu arkadaşlar. Ben hep birinci oluyorum. Ya hayır, hayır. Ben saymam. Baştan başlatırım.
Hayır.
Başlatırım.
Yes.
Ciddi mi başlatırım?
Ya başlatma.
Of ya.
<laughs>
Kusura bakmayın. Aynı grupta olmayacağız. Ya hayır, aynı grup değil. Bak oynatmam.
Aa.
Ben A grubundayım.
Hayır ben.
İyi tamam. Ben de B grubunda olurum. Hem B grubunu da severim.
A gruplar hep.
Daha önce kazanmışlığım var B grubunda. Videomuzu kaç dakika yapalım? 13 dakika, 14 dakika olmuş. 6 dakikada 4 yarış bitirir miyiz?
Ne bileyim ben. Hatta ben bir kere 12'de 1'e atladım.
Olmazsa 2 yarış oynarız. Evet yaptı bu arada arkadaşlar. Ben de 1'den 12'ye atladım.
<laughs>
Onun üstteki ekran benim, alttaki ekran kardeşim. Üstteki benim, alttaki kardeşim. Ya neden benimki fırlamıyor?
Ya benimki de.
Washlock. Üstteki benim, alttaki kardeşim. Yedinciyim. Viu. Taklacı kuş.
9.
Taklacı kuş.
Nasıl takla atıyorsun?
Söylemem.
Ya ne olur söyle.
Hadi 6, 5, 4, 3. Ben birinciyim arkadaşlar.
Hayaletim 12'yim.
Birinciyim.
Hayalet yavaşlatıyor.
Üçüncü oldum yine. Ya altıncı oldum ya. Sinir bozucu oyun. Çeksene vektör. Aa küp çıktı. Bıraktım gitti. Kime gelirse artık.
Roket çıktı. Al.
Üçüncüyüm. Ya küpe çarptım.
Ben de.
Altıncıyım. Taklacı kartal. I am flying diyor. I am a flying. Ben uçuyorum.
Ben ters yönden gidiyorum.
Yo, kameranı çevirmişsin.
Nasıl çevriliyor sence?
Biliyorum kare.
Söyle.
Ay düşüyorum. Wow diyor.
Kim dedi ona? Senin takımından mı?
Wow. Evet. Ya biz nasıl üçüncü oluyoruz ya?
Benim takım. Hayır hayır.
Pa.
Başka bir yerden gitsene.
Ölüp duruyorum.
Dördüncüyüm. Hadi. Uzaklaştı. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan kır. İkinciyim. Birinci de Sonic he. Kardeşim 12. İyi ki onunla aynı grupta olmamışım. İyi ki. Bu ben geçecek bu arada.
Olsaydın keşke.
Geçti. Ya hayır ya.
Bana şimşek çıkarsa hep sana gönderiyor değil mi?
Lütfen Buzi çıksın. Lütfen Buzi çıksın. Lütfen Buzi çıksın. Ama Buzi çıkmadı. Seni geçeceğim prenses.
Prenses kim?
Sen. Ya hayır. Aa, üçgen çıktı.
Bana daha güzel bir şey çıktı.
Ya onu hep o çıkıyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Hep o çıkıyor. Biz ikinciyiz.
Abi nasıl takla atıyorsun?
O şun, sen nasıl uçuyorsun ya? Bak şu tuşla bak. Bak bu. Ha. Ben birinciyim, o dokuzuncu. Dokuzuncu bile iyi. Normalde sonuncu oluyor çünkü. Aa, roket çıktı.
10. oldum.
Çok rahatım. Klas. Voki maku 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 maku. Maku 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 diyor. Arkamdaki melahat.
Arkamdaki Melahat kim? Hayır.
Oley.
Biri beni geçti.
Driftçi usta. One, one, one.
Ya hala nasıl takla atıyorum anlamadım.
Benim neden roketim yok? Az önce vardı.
Sen daha nerelerden geçiyorsun, ben daha nerelerden geçiyorum.
Ya hayır, ikinciyim. Hayır, üçüncüyüm.
Üçgen çıktı.
Siz sonuncusunuz ki. Mo düştü düştü düştü. Bizim grubumuz ikinci şu anda. Ya neden hep o çıkıyor? Ben anlamıyorum ki. Bu kız şanslı mı, ben mi şanssızım?
Abi varkaf, farmara,
I'm a gully down. Driftle akıp geçilir, başka bir olayla değil, yetenekle.
farma,
Son tur. Geçmem lazım Sonic'i. Ya Sonic geçilmiyor ki. Takla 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 takla. Biraz da yan takla, tamam. Ve geçtim Sonic'i. Taklanın... Hayır, bana bir de şimşek yolladı ya. Sen mi yolladın?
Hayır, ben yollamadım. Benim şimşem de yok.
Şimşen. Senin şimşen yok mu şimşen? Ya biz ikinciyiz.
Herkesi geçiyorum.
Ha ha ha. Dokuzuncusun daha.
Sen benim grubumu gör.
Grubun sonuncu.
Ben 5.yim şu an. Grubun biri 6. biri 7. 3 kişi oluşuyor gruptan. Biri benim, diğeri iki arkadaşım. Şimdi biz ikinci grubuz. Ya, toplam iki. Hayır açma ya. Hayır ya. Hayır. 7. oldum. Ya bana ne, bu da son tur bir de. Bak çok hırslandım şu an. Çok pis hırslandım. Drift'i ver. Geç geçti. Diğerine geçtim. Oldum 3. Hadi bakalım. Hadi hayalet. Ver. Ne veriyorsun?
Herkesin içinden geçebilir.
Aa düştü. Oley oley. Ay ay. Ay hayaletim ben, doğru mu? Hayaletim ben. Me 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 me. Aa bana bomba vermiş. Yahoo!
Yahoo!
Ve hadi birinci olayım artık. Nasıl birinci değilim? Hadi birinciyim, birinciyim. Çok bir hırs yaptım demiştim size. Çok bir hırs yaptım demiştim size. Çok bir hırs yaptım demiştim size. Hadi, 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 hadi. Suu! Ben bitirdim ve birinci bitirdim. Yahu, gördünüz mü beceriksiz hala 11. Baba nasıl sürüyor bak. Bas üçgene bassana. İyi 10. oldu bari. Yahu. Sizin üçünüz de sonuncusunuz ha. Kaç dakika olmuş? Tam 20 dakika olmuş şu an. Yeter mi?
Hayır.
Bir yarış daha mı?
Yarışta ama ben karakterimi değiştireceğim.
Karakterini değiştirecekmiş. Quit çık diyelim. Ama hızlı. 25 dakika olmasın. 25 dakika çok uzun çünkü. Hadi bitirelim yeter.
Hayır. Bir tur daha, bir tur daha.
Yeter. Bugünlük bu kadar olsun.
Hayır, bir tur daha.
Ya hadi.
Bir tur daha.
Bir tur çok uzun ama.
Bir tur.
4 dakika sürüyor ama bak.
Bir tur.
Olmaz, çok uzun.
Bir tur.
Kapatıyorum. Bir sonra
Bir tur. Bir tur.
bir tur.
Aa, bu sefer farklı şey seç. Parkur.
Hadi hızlı.
Farklı parkur.
Hızlı hızlı hızlı. Bak ama kızıyorum. Hiç kimse izlemeyecek.
İzleyecek.
İzlemeyecek görürüz. Of ya. Arkadaşlar bitirelim mi? Hadi bitirelim. Bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.
Eğlenceli geçtiğini düşünüyorum. Bugün Party Panic ve Sonic Racing oynadık. İnşallah eğlenceli geçmiştir sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii önce müzik dinleyeceğiz.
Dermişim. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Öpücüklerimi gönderiyorum size.
Ben de.
Bir sonraki videoda görüşürüz.